Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tel şehriyeli bulgur pilavı hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Hemen ocağa alıp altını orta ayarda açtım. Uygun bir tencerenin içerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum ve tereyağının erimesini bekliyorum. Tereyağı erimeye başlayınca üzerine bir su bardağı tel şehriye ekliyorum ve şehriyelerin rengi hafif kahverengi oluncaya kadar kavuruyorum. Sonrasında üzerine iki su bardağı bol suyla yıkanmış ve suyu süzülmüş bulgur ilave ediyorum ve bulgurları da kısa bir süre kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve beş su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve hemen ardından tencerenin kapağını kapatarak ocağın altını tam kısıyorum ve bulgurlar üzerindeki suyu tamamen çekinceye kadar pişiriyorum. Bulgur pilavımız üzerindeki suyu tamamen çektikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve üzerini önce bir kağıt havluyla daha sonra kapakla örterek on on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra bulgur pilavını bir kaseye koyup tabağa ters çevirerek servise hazırlıyorum. Bana göre tam kıvamında mis kokulu şahane bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.